Ebru, kardiyologları bilgilendirecektik, unutmayalım.
Ah tabii hemen. Hemen başhekimim.
Güzel konuşmaydı. Sorun biraz yersiz oldu galiba, kusura bakmayın.
Önemli değil. Ama eğer isterseniz sizi bir şartla affedebilirim.
Affetmek.
Boğazından rahatsızlığı olan, biyopsi yapılması gereken bir hasta var. Biraz özel ve kritik bir durum. Bana güvenilir biri lazım.
Tabii ki hemen bir K B B'ci bulurum. Hatta Murat Bey'le...
Bayağı özel bir durum. Aslında şunu sormak istiyorum. Sen yapabilir misin?
Ben onkoloğum ama hasta kim? Ben normalde biyopsi yapmıyorum. Ama Almanya'dan bir cerrahi tecrübem var. O yüzden aramızda.
Teşekkür ederim.
Tarihçisi ne zamandır var demiştiniz?
Dört ya da altı. Hafta. En fazla sekiz. Bilemedin dokuz haftadır.
Biz ona sekiz diyelim.
Dekan arıyor.
Açın.
Hiç gerek yok. Kalp damar olayı duyuldu demek ki.
Hiç beklemiyordum ama bayağı cesur çıktınız. Hastanenin en ünlü hocalarını kovdunuz resmen. Ne yalan söyleyeyim, bu kadarını beklemiyordum.
Bu cesareti nereden bulduğumu soracaksan zamanım az.
Zaman derken?
Belli mi olur? Yarın öbür gün koyarlar belki kapının önüne beni.
Uzanın. Açalım. Bir şunu sıkacağım. Çok kısa.
Hmm. Acıymış.
Dekan galiba.
Evet.
Buyurun açın.
Hayır, devam et lütfen.
Sabit durmanız lazım biliyorsunuz Barış Bey. İki saniye sürecek.
Az sonra elindeki o koca iğneyi boğazıma batıracaksın. Bari bu mesafede bey deme, Barış de ya.
Nasıl istersen Barış.
Hı? Bir de en azından hiç canın acımayacak, sinek ısırığı gibi olacak filan desin.
Maalesef biraz canın acıyacak. Lütfen.
Çok kısa sürecek. Hemen açalım.
Aa.
Bitti. Geçmiş olsun.
Hmm. Acıyormuş.
Demiştim. Uğur Yılmaz.
İlk günden beni böyle tanımanı istemezdim.
Ama gizli kalmasını istiyorsun, anlıyorum.
Patolojiye benim için sen götürür müsün? Sonucu da sadece sana iletsinler.
O soruyu sormamın cezası sır tutmak mı?
Hayır. Sana güvendiğim için senden rica ediyorum bunu. Cesur olan sadece ben değilim. Tüm meslektaşların önünde başhekime o soruyu soran biri gerçekten iyi bir doktordur. İyi doktorlar da hastalarını korur.
Peki. İzinle benim artık çıkmam lazım. Çok geç kaldım.
Ha o konuya gelince.
Ne bu, şaka mı?
Değil. Suzan, gelmeden önce seni araştırdım. Onkoloji bölümünde, kanser tedavisinde müthiş şeyler başarmışsın. Hastalarının sana televizyon ekranında değil, burada ihtiyacı var.
Ben hastalarımla yeteri kadar ilgileniyorum.
Biyopsi için sana minnettarım. Ama iş hastaneye gelince öncelik sıranı belirlemen gerek.
Ne demek oluyor bu?
Yarına kadar vaktin var. Ya hastane ya medya. Kararını ver. Çok sağ ol.
Başhekimim.
Ebru.
Dekan sizi arıyormuş ama ulaşamıyormuş.
Allah Allah, neden?
Neden acaba? Telefonunuzu açmadığınız için olabilir mi?
Sakın sen hiç öyle düşünme Ebru.
Bana bak Barış Güvener. Beni meslektaşlarımın önünde rezil etmenin bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Ee, bunu daha önce söylemiştiniz Cevdet Hocam. Başka bir şey yoksa ben işin başına dönüyorum.
Bana bunu yapamazsın. yirmi yıllık cerrahım ben. Pişman ederim seni.
Bence pişman olması gereken sizsiniz hocam. Siz hastaneden neden gönderildiğinizi biliyorsunuz değil mi? Umarım bu size iyi bir ders olmuştur.
Bu ne cüret ya? Bu ne cüret? Ben bu hastaneye yıllarımı verdim. Buraya gelip densizlik yapacaksın. Biz de bunu susup sineye çekeceğiz, öyle mi? Bu hastanenin dekanı benim dönem arkadaşım. Bu yanına kalmayacak, haberin olsun. Avukat ordusuyla geleceğim buraya. Bu hastaneyi başına yıkacağım senin.
Elimizden geleni ardımıza koymuyoruz hocam.
Dekan.
Kesinlikle dekan. Aras hocam.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir.
Pardon, pardon telefon.
Peki. Devam.
Alo Barış. Nihayet döndün.
Gizem, çok affedersin. Acayip yoğundum. Arayamadım seni bir türlü. Geldin mi İstanbul'a?
Geldik geldik. Provaya başladık bile. Sen bugün başhekimliğe başlıyordun değil mi?
Evet.
Hı. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Çok şey feda ettin orada olmak için. Umarım karşılığını alırsın.
Umarım.
Ee, Barış bu arada şey, e, avukat birkaç tane evrak verdi. İmzalamamız için. Ben imzaladım da. İstersen akşam sana da getireyim. Halledelim bir an önce.
Bitsin gitsin diyorsun.
Sen de bir an önce bitsin istemiyor musun? Hem zaten bitmedi mi?
Bitti. Ama en azından kavgasız gürültüsüz bitti.
Evet. En azından ayrılırken yaralamadık birbirimize.
Ne yalan söyleyeyim, anlaşmadı boşanmada bu kadar iyi anlaşacağımızı düşünmemiştim.
Hı. Biz zaten iyi arkadaştık Barış. Kötü karı kocaydık o kadar.
Gizem. Aslında ben...
Başhekimim, acil imza gerekiyor.
Ee, Gizem.
Kapatman lazım.
Evet. Kusura bakma. Akşama görüşürüz.
Hı hı. Görüşürüz.